iki bin on altıda Tesla C E O'su Elon Musk, şirketin yeni otomobilini dünyaya tanıtmak için Los Angeles'ta bir sahnede durdu. Model üç. Tek bir sorun vardı. Otomobil henüz mevcut değildi. Land of the Giants, The Tesla Shockwave'in birinci bölümünde Tesla'nın kitleler için ilk elektrikli otomobili olan Model üçün çalkantılı üretimine dalıyoruz. Tesla, havalı teknolojiyi uygun bir fiyatla kusursuz bir şekilde harmanlayan uygun fiyatlı bir E V olan Model üçün başarısıyla otomotiv endüstrisinde bir dev haline geldi. Ancak otomobil Tesla'yı neredeyse iflas ettirecekti ve bununla birlikte şirketin kaprisli, abartılı lideri Elon Musk'ı da. iki bin on altıda Tesla'nın sadece üç araba ürettiğini unutmayın, niş Roadster ve premium fiyatlı Model S ve Model X. Model üç, Tesla'yı dünyaya tanıtan araç olacaktı. Ancak bir dizi etkenin birleşimi, sınırlı fabrika alanı, otomasyona aşırı bağımlılık, pil tedarik kısıtlamaları ve sürece yakından dahil olan birçok kişinin Tesla'nın bunu sadece anında uydurduğuna dair artan hissi, neredeyse her şeyin kontrolden çıkmasına neden oldu. Tesla'da Model üçün lansmanı sırasında müşteri memnuniyetinden sorumlu olan Kirsten Munson, ayrıca hareket halindeki bir otobüsün tekerleklerini otoyolda uçarken değiştirme benzetmesini de duydum, dedi. Benim işim o hareket halindeki otobüste bilet satmaktı ve o otobüs sık sık yanıyordu. Bugün Tesla'nın sözde üretim cehennemi kesinlikle geride kaldı. Şirket bu yıl yaklaşık iki milyon araba satma yolunda ve otomotiv endüstrisinin elektrikli araçlara geçişinin öncüsü olarak kabul ediliyor. Ancak Model üçün tanıtımı ile müşterilerin arabalarını ilk almaya başlaması arasındaki kısa bir süre boyunca tüm operasyon bir ipliğe bağlıydı. Aracın en azından zaman kısıtlamaları dahilinde doğru olması için yapılması gereken her şey konusunda oldukça, oldukça emin olmaktan "aman tanrım, bu şey bir canavar" demeye geçtim, diyor Tesla'nın Model üçün üretimi sırasındaki mühendislik kıdemli başkan yardımcısı Doug Field. Ve bence tüm şirket de bunu fark etti. Yani bu daha önce hiç görmediğimiz bir canavar ve bu Tesla'nın hayatta kalması.